Şunu tat bakalım. Hatırlayacak mısın?
Bergamot reçeli.
Sen bayılırdın buna. Biraz daha ye ne olur.
Anne tamam, lütfen.
Tamam tamam peki. Sen canın ne istiyorsa onu ye. Ama bak şu fesleğenli omletten mutlaka yemelisin. Ben kendi ellerimle yaptım. Aysel, Levent'in o çok sevdiği peynir var ya, ondan biraz daha getir canım.
Getiririm hanımım.
Ya bu kadar şeye ne gerek vardı? Boşuna yoruldunuz.
O nasıl söz evladım? Anneler söz konusu evlatları olduğunda asla yorulmazlar.
Günaydın. Bu ne muhteşem bir kahvaltı böyle.
Levent?
Günaydın.
Sen gitmedin mi?
Sahi biz seni gittin sanıyorduk.
Gitmedi Bahadır, gitmedi. Kardeşin yine aramızda.
Yani biz seni böyle açık denizlerde falan zannettiğimiz için doğal olarak şaşırdık Levent.
Gece teknesine hırsız girmiş.
Yapma ya. Polisi aradın mı? Ne oldu? Ne çalmışlar yani? Değerli bir şey var mı?
Manevi değeri böyle paha biçilmez şeylermiş.
Aa, acaba neymiş bu manevi değeri paha biçilemez şeyler, çok merak ettim.
Yani ne diyelim, geçmiş olsun.
Size afiyet olsun.
Babanın Londra'dan getirdiği tahta kutu vardı ya. İşte içinde her ne varsa bilmiyorum. Levent dünden beri çok üzgün. Ay aman burada kalsın da <laughs> nasıl kalırsa kalsın.
<laughs> Değil mi anneciğim ya? Levent geldi işte, hep birlikteyiz. Harika, müthiş, ailemiz tatlı bir arada. Harika, müthiş.
Bahar geliyor Hülya'cığım. Ağaçlara bak, yaprak yaprak çiçek açmış.
Yaprakları yedireceğim sana, o olacak. Kardeşin gelmiş, sen hala yaprak diyorsun. Adam bumerang gibi resmen. Biz gönderiyoruz, o geri geliyor.
Hayatım ne yapsın yani, hırsız girmiş teknesine.
Ben onu bunu bilmem Bahadır. Ya o kutu mudur nedir bulup gider ya da sen bir yolunu bulursun, onu holdingden uzak tutarsın. Anladın mı beni? Durum malum. Batığız, batık.
Şimdi güzel karıcığım, yani bir şey söyleyeceğim, sinirleneceksin. Böyle tuhaf, yani değişik değişik fikirler sunuyorsun yönetim kuruluna. Hele o ipek kumaştan kimono fikri. Yani bizim milletimiz ne anlasın kimonodan?
Ha, bunun suçlusu da ben mi oldum Bahadır? Yani senin beceriksiz yöneticiliğinin suçlusu ben oldum, öyle mi?
Balım yok, tam olarak öyle demek istemedim.
Aç şu telefonu. Seslere karşı hassasiyetim olduğunu biliyorsun. İnadına yapıyor.
Şirketten finans müdürü.
Ya açsana o zaman.
Alo. Ha, efendim Ferit. Yapma ya.
Tamam biz birazdan çıkıyoruz. Yarım saat orada oluruz. Gelince konuşuruz. Bizim kredi işi. Onaylanmamış. Ferit ikna edememiş banka müdürünü.
Ha, bir bu eksikti. Kendileri bilir. Metehanoğlu'na banka mı yok?
Hiç yani.
Ben sana yolda göstereceğim o kimonoyu. Yürü sen yürü. Unuttum zannetme.